Evet sevgili GemlikLife izleyicileri, bugün Anadolu'dan Dünya'ya Kahvaltı Festivali'ndeyiz. Neredeyiz? Bursa Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'ndeyiz sevgili seyirciler. Ve bu alana girdiğiniz zaman ilk görmüş olduğunuz gibi Gemlik Belediyesi standları bizi karşılıyor. Ve Gemlik Belediyesi standlarında tabii ki Gemlikli kadın girişimcilerimiz var sevgili seyirciler. Gemlikli kadın girişimcilerimiz de Anadolu'dan Dünya'ya Kahvaltı Festivali'nde standlarını açtılar. Başkanım, Kaymakam Bey geldi mi?
Ee, öncelikle bize bu imkanı sağlayan Gemlik Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, çok güzel destekliyorlar bize. İlk festivalimiz, çok heyecanlıyız. Biz de e, Gemliğimizi, zeytini ve zeytinyağı ile ilgili olan her şeyi en iyi şekilde sunacağız inşallah. E, gördüğünüz gibi ürünlerimiz yaptık. Küçükkumla Girişimci Kadınlar Derneği olarak.
Desteğimiz çok.
Evet. Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İyi günler.
Da reçellerimizi getirdik, salça getirdik. Ondan sonra lokum yaptık, cevizli lokum kendimiz yaptık. Ee, kurabiye, efendime söyleyeyim. Daha aklıma gelmiyor. Reçellerimiz, evet, her şeyimiz burada, evet. Çok güzel geçiyor, çok memnun kaldık. Çok güzel, her şey yani çok güzel gidiyor.
Şimdi ee, belki Gemlikler bilmiyor olabilir. Gemlikleri de e, buraya davet eder misiniz?
Evet, herkesi buraya Gemlik'e bize destek için Gemlik, Gemlikli Dernek Kadınları Kalkındırma Dernekleri bunlar hepsi. Beş derneğiz şu anda burada. Beşimiz de sizleri hepinizi bekliyoruz.
Çok teşekkürler başkanım. Kolay gelsin.
Bu arada Narlı'ya da bekliyoruz.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Her zaman yanımızdasın. Çok sağ ol, Allah razı olsun.
Biz on yedi çeşit reçelle katıldık. Elimizde bu kadar kalmıştı. Aslında otuz beş çeşit reçellerimiz var. E, salçalarımızla e, katıldık. Bir de e, dağlarımızda bulunan doğal e, güvey otu dediğimiz kekiklerimizle katıldık.
Peki festival nasıl geçiyor? Festivalden memnun musunuz? Size misafirlerin tepkileri nasıl oluyor burada?
Evet, çok memnunuz. E, çok da güzel, çok da eğleniyoruz. Her şey harika. Gemlik Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz.
Büyükkumla'dan buraya yumurta dolması getirdik. Kendi e, lokumumuzu getirdik. Yani çok insanın lokumu tatlı olarak bildiği bir yerde biz tuzlusunu yapıyoruz. Onu getirdik. Cevizli, bol cevizli. Yani elimizden ne geliyorsa yaptık zaten. E, tattırmaya uğraşıyoruz insan. Kurabiye getirdik. Zeytinli poğaçalarımızı getirdik. Tek Atımlık böyle çok güzel. Yani bu kadar yani ne diyeyim?
Peki e, buraya gelen misafirlerin size karşı yorumları, tepkileri nasıl oluyor peki?
Şöyle söyleyeyim, yumurta dolmasına çok acayip bir e, ilgi ve alaka var. Bilmeyenler bu ne diyorlar. Diyorum ki ana madde neden oluyor diyorlar. Diyorum ki e, yumurtadan, ana maddemiz yumurta, yumurta, yumurta. Çok şaşırıyorlar, yiyince de çok mutlu oluyorlar. Aa diyorlar, çok güzel, çok değişik diyorlar. Bilmiyorum yani, yumurta dolmamız gerçekten güzel.
Peki son olarak festival alakalı neler söylemek istersiniz?
Festival çok güzel. Yani festivalde olmaktan çok mutluyuz. Ee, sonuçta belediye başkanımız sağ olsun bize ön, önderlik etti, öncülük etti, bizi buralara getirdi. Çok teşekkür ediyoruz ona, Kemal Bey'e, Zeynep Hanım'a. Yani bizi buraya e, gelmemize vesile olan herkese çok teşekkür ederiz. Eli emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. En azından insanlar bizi, biz insanları tanıdık. Ee, yüksek e, ne, ne diyeyim, Tarım Ormancılık Bakanlığı'nı tanıdık. Herkes bizi tanıdı, biz de onları tanıdık. En azından kendimizi anlatabildiğimizi düşünüyorum. Gayet mutluyum yani, çok hoş. Yani böyle çok festival olsun, biz de gidelim inşallah.
Çok teşekkürler, kolay gelsin.
Rica ederim, teşekkür ederim ben de, sağ olun.
Neler getirdik? Ot köftesi getirdik. Cevizli zeytinli çöreklerimizi getirdik. Ekşi mayalı ekmeğimizi getirdik. Ee, peynirli, patatesli, ıspanaklı el açması böreklerimizi getirdik. Reçel, tarhana, acuka, e, kan, kantaron yağı getirdik. Bütün ürünlerimizi.
Süt reçelimiz. Süt reçeli. Evet.
Peki festival nasıl geçiyor? Festivalden memnun musunuz? Neler oluyor? Ve misafirler gelen, standınıza gelen misafirler sizin hakkınızdaki yorumları veya size tepkileri ne oluyor?
Hakkımızda çok güzel yorumlar yapıyorlar. Bizi sosyal medyadan izlediklerini ve takip ettiklerini, onun için bize buraya ziyaret ettiklerini söylüyorlar. Memnunuz.
Peki e, son olarak festivale e, Gemlik halkını davet etmek için neler söylemek istersiniz veya festivalin geneli hakkında neler söylemek istersiniz?
Bizi desteklemek isteyen bütün Gemliklileri buraya bekliyoruz.
Çıkıp çıkıp gelsinler.
<laughs>
Çıkıp çıkıp gelsinler.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
İyi günler.
Evet sevgili seyirciler, e, Bursa Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde festival alanında e, Anadolu'dan e, Dünyaya Kahvaltı Festivali'nde Gemlik Kaymakamımız Sayın Yaşar Dönmez ve Gemlik Belediyesi Özel Kalem Müdürü Sayın Kemal Atan Bey ile beraberiz. E, öncelikle Kaymakamım, e, festivali nasıl buldunuz? Gemlik'te kadın girişimcilerimiz de e, buradalar, standlarını açtılar ve festival alanına ilk girdiğimizde e, bizi Gemlik karşılıyor. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet. Ee, gerçekten de çok güzel bir tabloyla karşılaştım. Yani gelmeden önce düşündüğüm, umduğumun çok daha ötesinde güzel bir tablo var burada.
Tabii yani e, fuarın tümünde böyle güzel bir tablo var ama bu Gemlik'in alanında çok daha güzel bir tablo var. Gemlik Belediye'mize teşekkür ederiz öncelikle. Gemlik'teki beş tane kadın girişimci, girişimci derneğimizi organize edip bir çatı altında böylesine güzel bir ortamda bir araya getirmişler. Ben de bu güzel ortamı gördüğüm için çok mutlu oldum. Gemliğimiz zaten her yönden güzel. Zeytini, körfezi, tabiatı, insanı, tüm güzellikleri zaten Gemlik'te var. Bu güzellikleri burada bir araya getirmek, buraya gelen katılımcılarla buluşturmak da güzel bir şey. O yüzden tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Hem belediyemize hem kadın girişimci derneklerimizi kutluyorum. Güzel bir ortam, çok güzel bir tablo. İnşallah böyle devam etsin. Bu güzellikler paylaşılsın, büyüsün.
İnşallah efendim, çok teşekkürler. Efendim şimdi de e, bu organizasyon özellikle Gemlikli kadın girişimcilerinin e, Bursa'daki yani Merinos Kültür Merkezi'ndeki festival alanında e, gelmesine vesile olan, öncülük eden ve desteklerinden hiçbir zaman esirgemeyen Gemlik Belediyesi'ne ve Gemlik Belediyesi Özel Kalem Müdürümüz Kemal Bey'e de ben mikrofonu uzatmak istiyorum. Sayın Müdürüm, sizin de emeğiniz çok büyük bu organizasyonda. E, siz de organizasyonun başından sonuna her zaman içindesiniz. E, siz neler söyleyeceksiniz efendim?
Biz de Gemlik Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Uğur Sertaslan'ın talimatıyla e, günler öncesinden hazırlıklara başladık. Gemlik'te e, göreve geldiğimiz süre içerisinde dört tane daha kadın girişimci derneği e, kuruldu. Bunlar Umur Bey, Küçük Kumla, Büyük Kumla, Güvenli Kadın Girişimci Dernekleri ile birlikte ve daha önceden e, faaliyetlerini gösteren Narlı Kadın Girişimci Derneklerinin de tecrübelerinden faydalanarak beş tane Kadın Girişimci Derneği ile Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Zeynep Akış Serin Türk'ün önderliğinde bir ekip kurduk. Daha sonra Park Bahçeler Müdürümüz bize bu sahayı hazırladılar. Ee, tamamen tamamen Gemlik Belediyesi'nin bir parkı olarak düşündük burayı. Zeytin ağaçlarımızı getirdik. Ee, çim sahayla yerleri yeşillendirdik. İşte çeşitli zeytin fabrikalarımızdan e, zeytin ürünleri aldık. Gemlik'in bankı, park bahçelerdeki masalarını getirdik. E, kısıtlı imkanlarla çok güzel şeyler yaptık. Burada bence kadınlar e, imkan, kısıtlı imkanlarla çok daha güzel işler yapabileceklerini gösteriyorlar. Özellikle e, Gemlikli kadın girişimcilerin bu konuda tecrübesinin artması e, ve diğer e, kadın girişimci gruplarıyla da iletişime geçmesi ve Gemlik'te bu e, kültürün yaygınlaşması adına e, yine Gemlik Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Uğur Sertaslan'ın telkinleriyle bu organizasyonlarımızı e, daha da arttıracağız. Siz de e, geldiniz, teşekkür ediyoruz. Özellikle ben Sayın Kaymakamıma da bu yoğun iş temposunda bize vakit ayırıp bugün Gemlik'te girişimci kadınlarla bir araya geldiği için kendilerine de hem şahsım hem de Sayın Gemlik Belediye Başkanı Mehmet Uğur Sertaslan adına teşekkürlerimi arz ediyorum. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, e, Bursa Merinos Atatürk ve Kongre Kültür Merkezi'ndeki Anadolu'dan Dünyaya Kahvaltı Festivali'nde e, Gemlik Kaymakamımız Sayın Yaşar Dönmez ve Gemlik Belediyesi Özel Kalem Müdürümüz Sayın Kemal Atan'la beraberdik. E, kendilerine bizimle birlikte röportaj yaptıkları için biz de teşekkür ediyoruz. Evet. Ve e, Gemlikli kadınlara verdikleri değerlerden dolayı ayrıca sizlerin de huzurunda teşekkürü bir borç biliyoruz. Evet sevgili seyirciler, e, Gemlik standlarımızı geçtik. E, tabii ki ama e, biliyorsunuz ki burada birçok stand var. Pek çok kadın girişimci var. Bursa'dan, e, Bursa'nın pek çok yerinden gelen kadın girişimciler var. Örneğin şu anda yanımda e, Gürsu'dan Hasanköy Kadın Girişimciler Derneği bu-, bulunmakta. Bir tarafta e, Fırın Park Bay Melike e, şu an yanımızda. Onlar da k-, kadın girişimci olarak şu an standlarını açtılar ve onların da lezzetlerini tadacağız ama tatmadan önce ben biraz onları tanımak istiyorum, size de tanıtmak istiyorum sevgili seyirciler. Efendim sizler burada Kadın Girişimciler Derneği olarak neler yapıyorsunuz, ne gibi ürünleriniz var, ne gibi ürünlerinizi burada tanıtıyorsunuz, e, sevgili misafirlere?
Biz hamur işlerimizi burada tanıtıyoruz. Salça çeşitlerimiz çok fazla. Aa, Onun dışında böreklerimiz, baklavalarımız, dolmalarımız çok meşhur. O şekilde organik ürünlerimizle standımızı açtık.
Harika. Az önce bana tattırmak istediler. E, ben e, kamera gelmeden almadım. E, şimdi bu acı kahvaltılık.
Sosumu, acı sosu, evet.
E, normal çok acı sevmem, e, ama deneyeceğim. Çok güzel. Şimdi acıyı yedik.
Sıra geldi tatlıya.
Burada tatlı var şimdi. Ee, sizin ürünlerinizde özellikle bu ürünün bir özelliği var. Nedir o özelliği?
Ödüllü olması, şeflerimiz tarafından beğenilmesi. Daha önce Yıldırım Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu bir yarışmaya katıldım. Orada yüz kırk beş kişinin içinde yarışmacı olarak yarıştım ve süt helvam ödül kazandı. Bu şekilde başladı benim... E,
Ee, sevgili seyirciler çok güzel gözüküyor. Ee, süt helvası. Ee, çok özel ve ödüllü bir süt helvası. Ben izniniz olursa tadına bakacağım.
tabii ki de buyurun.
Şöyle sizler için de bakacağım. Merak ediyorum çünkü. Acı yedik, şimdi tatlı yeme zamanı.
Bir tane
Vallahi
ödüllerimiz
abart, abartmayacağım belki ama çok özür dilerim. Hayatımda yediğim en iyi süt helvası.
öyle mi? Beklerim efendim.
Müthiş yani. Gerçekten müthiş. Sevgili seyirciler.
İkinci ödülümde e, Bursa'nın meşhur cevizli süt helvası, cevizli lokumundan ödül aldım.
Cevizli lokumu.
E, Fırın Park olarak önceliğimiz sağlığımız diyoruz ve ekşi mayalı ürünlerle yapıyoruz bunları.
Harika.
Evet, ceviz ve zeytinyağı.
Sevgili seyirciler görüyorsunuz. Ee,
Meşhur zeytinyağı ve cevizle o şekilde
Gemlik'in meşhur zeytinyağıyla yapılmış ödüllü bir cevizli lokum sevgili seyirciler. Bu da ödüllü. Ee, ödüller de
hizmetinize sunulmuştur.
vallahi harika. Tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz efendim. Kolay gelsin. Hayırlı işler diliyoruz.
Ben de size teşekkür ediyorum. Her zaman bekleriz efendim.
Ben helvayı alabilir miyim?
Tabii ki de. Buyurun.
<laughs> Çok teşekkürler. Ben çok beğendim helvayı. <laughs>
Lokumumuzu ikram.